Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli Bayram İkramiyesi torba yasada. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu son torba teklif üzerindeki çalışmaları henüz bitirmişken, bakanlıkların acil talepleri üzerine yeni bir torba teklif üzerinde çalışmanın başladığı ortaya çıktı. Hükümetin Ramazan ayı içinde yasalaşması gereken bazı acil düzenlemeleri oluşturulacak torba teklifle meclis gündemine getirmeye hazırlandığı öğrenildi. Çok sayıda bakanlık kendisi için önemli ve acil bulduğu düzenlemelerin pakete girmesi için uğraşırken en ilgi çeken planlamanın emekli ikramiyesi olduğu öğrenildi değerli izleyicilerimiz. Emeklere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında arttırılması planlanıyor. Enflasyon oranında arttırılırsa bu Ramazan bayramında bin yüz lira olan ikramiye tutarı bin beş yüz lira civarına yükselecek. Tartışmaları bitirmek için düzenlemenin yasayla yapılması ve hazırlanan torba teklifin içine konulması önerildi. Böylece her yıl ayrı bir düzenleme yapılmasına gerek kalmayacak değerli izleyicilerimiz. Asgari ücrete yapılan yüzde elli nokta elli birlik zam, memurlara ve emeklilere yapılan ilave iyileştirmeler ikramiyede de artış beklentisi oluşturdu. Bu yılın ilk bayram ikramiyesi için Nisan ayı sonunda ödemeler beklenirken bayram ikramiyesi zammı için de dört formül gündemde şu anda değerli izleyicilerimiz. E, bunlardan ilk, e, ilk iki tanesi, birincisi enflasyon oranında zam olması, ikincisi değerleme oranında zam olması. Bunlardan birisi yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz, diğeri yüzde otuz altı nokta iki. Değerli izleyicilerimiz, diğer formül aynen asgari ücrete yapıldığı gibi yüzde elli nokta elli birlik bir zam yapılması ki bu şekilde bin altı yüz elli beş liraya çıkmış oluyor. Dördüncü formül ise asgari ücret kadar, yani dört bin iki yüz elli üç lira verip bunun yarısını Ramazan bayramında, yarısını da Kurban bayramında vermek üzere dört formül şu anda masada. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.